Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daima abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii bunların kolektif açılımlar olduğunu unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım bir de açılımın sonunda sizin için melek mesajı çekeceğim. Melek sayılarından. Onun da bilgisini vereyim. Evet, şimdi bir böyle bir mücadeleli bir hali olduğunu öncelikle bir söyleyelim karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Kule. Şu an için gergin bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Özellikle arasında diyaloğu ya da ilişkileri olan kişiler için. Ya da bu kişi şu an için hayır hiçbir şekilde bizim öyle bir durumumuz yok diyorsanız da ee, bu kişi hayatına zorlu bir süreçten geçiyor olabilir. Sanki bir şeyler bitiyor. O bitişe sebep oluyor ama aslında bitişi de bir yandan istemiyor. Bitişe direniyor. Hani böyle bir enerjisi de var sanki. Bir şeyleri toparlamaya çalışıyor ama dediğim gibi hayatıyla ilgili özellikle hiç aranızda durum yoksa hani bir, bir, bir şeyi tutuyor, başka bir şeyi tutamıyor gibi böyle bir enerjisi var arkadaşlar. Ayrılık yaşıyorsanız da yine aynı şekilde sanki. Bakalım. Burada yani nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle söyleyeceğim. Bir kere eğer hiç ilişkiniz yoksa örnek veriyorum parayla ilgili, hayat standart, standardı ile ilgili bir düşüş yaşıyor ve bunun mücadelesini veriyor olabilir. Tamam mı? Onu bir kenara koyalım ya da tembelliği yüzünden hayatta bir şeyleri şu an için kaybetme noktasına gelmiş olabilir ve bunun mücadelesini veriyor olabilir. Ama hayır, bizim başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişkimiz var diyorsanız ya da bir süredir bekliyorum vesaire diyorsanız eğer böyle bir şey varsa da bu kişinin rahatına düşkünlüğü ya da keyfine düşkünlüğü ya da kendi çıkarlarına düşkünlüğü Bir inada, bir sınırlarını korumaya çalışmasına ama ister istemez ikinizin arasındaki durumu bir çalkantıya uğramasına sebep oluyor olabilir açıkçası. Devam edelim. Ha bu arada ilişkisi olana belki de para yüzünden de bu kişinin atıyorum e, zevke düşkünlüğü belki de parası olarak sıkıntı çekmenize sebep olmuş ve ayrılığa sebep oluyor da olabilir bu arada arkadaşlar. Bir kurban mentalitesinde. Ya istediklerimi yapamıyorum, istediklerimi alamıyorum ya da ne bileyim ev geçindiremiyorum, herkes bana bakıyor ya da ilişkide işte nasıl para bulacağım, nereden bulacağım? Ee, aslında bu kendi şeyine düşkünlükten alakalı. Ya da bu illa dediğim gibi direkt parayla ilgili olmak zorunda değil. Bu işte rahatına düşkünlük. En ufak bir e, hata yaptığı zaman onu telafi etmesi gerektiği zaman hemen kurban moduna geçen ya da en ufak ilişkiyle ilgili herhangi bir şekilde bir e, fedakarlık vesaire rahatını bozacak bir şey yapması gerektiğinde hemen böyle bir savunmaya geçen bir halde olabilir. Hatta özellikle şöyle düşünün, çok rahattı, çok şeydi, sizi garantiye aldı. Şimdi kaybettiğini anlayıp yüzleşenler bir dakika ya ne oluyoruz moduna girmiş olanlar dahi olabilir. Böyle bir enerjisi var bu kişinin. Yeni bir başlangıç yapabilecek kendini o işte enerjide, kapasitede görmüyor gibi arkadaşlar. Bakın işte atıyorum bir iflas yaşadığını düşünün. Şu anda büyük bir mücadelede, kendini bir kurban modunda hissediyor hayatla ilgili ve ama bu yeni başlangıcı yapacak. İşte gücü ve cesareti de kendinde bulamıyor. Bu durumda oradan ya da dolaylı olarak bir şekilde aranızdaki durumu etkiliyor gibi düşünebilirsiniz. Ya da bir şekilde geçmişiniz varsa işte bu kişinin e, bir şeyleri telafi etmek için bir şeyler yapabilmek, olumlu anlamda size doğru adım atmakla ilgili bir kurban modunda da takılması. Böyle bir enerjisi var arkadaşlar bu kişinin. Umarım enerjisi e, anlatabilmişimdir. Tabii ki senaryo senaryo gidiyoruz ki hani herkesin senaryosu bu farklı bir şekilde yansıyabilir ama buradaki temel enerjiyi açıkçası kapa, kaptığınızı düşünüyorum. Bakın Büyük Arkana Kader Çarkı.
Kupa dörtlüsü. Yani şey var ya, hani ben bir şey yapmayayım ama her şey düzelsin. Bakın, hiçbir motivasyonum yok ama üf, inşallah kader güzel şeyler getirir. İşte bitiş yaşıyorsanız bir yandan rahatına düşkün, tırnak içerisinde şımartılmış biridir ailesi tarafından. Hiçbir sevgi için emek vermemiştir. Şimdi sizinle bitmek de istemiyordur ya da hiç başlamadıysanız peşinizden de koşmak istemiyordur ama güzel şeyler de olsun istiyordur. Of ne oluyor, niye ben de bana böyle yapıyor şimdi gibi <laughs> böyle bir enerjisi var bu kişinin arkadaşlar. Ama direkt özellikle bakın sizinle ilgili güzel şeyler sanki yaşamak istiyor ama böyle bir çaba sarf etmek de istemiyor gibi ya da inancı yok gibi böyle bir durumda. Bakın romantik bir tarafı var sizinle ilgili. Bu bazı insanlar kavuşmayı istemez. Kavuşabilmenin hayalini kurmayı sever. Bakın bu kişi böyle bir karakter de olabilir bu arada. Belki bir gün bir yerde karşılaşırız vesaire, güzel şeyler olur. Ama işte olmaz ki ya. Hani böyle bir acıma meyili. Böyle bir enerjisi olabilir bu kişi de kendine. Ama genel itibariyle dediğim gibi tembel, güzel, aslında güzel şeylerin olmasını bekleyen ve romantik bir hali var arkadaşlar bu kişinin. Enteresan. Bakın. Bakar mısınız? Yeni döngü, yeni başlangıçlar. Ve şurada kurban mentalitesi, şuradaki kupa dörtlüsü. Sizinle, sizinle ilgili evet bu kişi yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Ama işte bu yeni başlangıçlar için ya böyle karamsar, ya emek vermek istemiyor, çaba sarf etmeye bir tembel, böyle, böyle bir enerjisi var arkadaşlar. Bakın alın size dilemma. Tam bir ikilemde bu kişi şu an için. İstiyorum ama istemiyorum. Ama onsuz da olmaz. Ama isti, yani bir şey de yapmak istemiyorum. Ay ne yapsam bilemedim ki. En iyisi ben gideyim şiir yazayım. Kendime acıyayım. Acıklı şarkılar dinleyeyim. Ay kavuşamadığım bir aşkım var diyeyim ama bir şey de yapmayayım. Böyle bir ruh halinde arkadaşlar. Yalnız ben bu açılımlar şeyinde hani yanılıyorum ya da yanılmıyorum. Ben ha, illa söylediğim her şey kanun olacak diye bir şey yok. Bunu aklıma geldiği zaman sık sık söylüyorum biliyorsunuz ama yani bu açılımlar sayesinde neredeyse artık bir şey, ne denir ona? Ee, aşçılık okumamış ama ha, alaylı, alaylı psikolog gibi bir şey oldum yani.
Tılsım dokuzusu. Şimdi bir kere sizi bağımsız bir karakter, güçlü bir karakter olarak görüyor olabilir. Kendi ayakları üzerinde duran, bireysel bir enerjiniz olduğunu düşünüyor olabilir. En azından onun peşinden koşmayan, çabalamayan biri olduğunuzu düşünüyor olabilir. Çok güzel, çok yakışıklı olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Kupa dokuzlusuyla dokuz sayısı ve dokuzlu vadeler önemli olmakla birlikte sizi böyle bir çok güzel bir yerde görüyor olabilir şu an için. Belki de işte hiç başlamamış bir ilişkiyse o zaten işte o çok güzel, o çok yakışıklı, aa, çok başarılı, gelecek vaat ediyor ya da hayatında bu dönem güzel şeyler oluyor diye bir gözlemi olmakla birlikte geçmişiniz olsun olmasın sizi işte ayrıldıysanız da böyle bir güzel süreçte ilerlediğinizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Evet, böyle genç, güzel, yakışıklı, yaş olarak takılmayın arkadaşlar. Enerji olarak bakın ebedi, sonsuz bir enerji görüyor sizde. Belki çok güzel başlangıçlar yapmış. Potansiyeli yüksek. Önünde çocuk aynı zamanda başlangıçları bize anlattığı için ve bakın eşittir ebedi kelimesiyle anlatılmış. Önünüzde çok daha büyük, güzel bir olasılıklar var sizin, olanaklar var gibi gibi ya da böyle bir hayata açılmış gibi bir gözlemi var sizinle ilgili. Onunla ilgili gerçek niyetinizi ve duygularınızı tam olarak göstermediğinizi düşünüyor olabilir. Şöyle düşünün, beni istemiyor gibi ama belki de istiyordur. Ya da bilmiyorum ki beni istiyor mu? Tam olarak çözemedim şimdi. Bazen istiyor gibi geliyor ama yani onunla ilgili ya da işte ba- ba- barışma ile ilgiliyse bu. Ya bilemiyorum benimle barışmak istiyor mu acaba? Çözemiyorum onu gibi bir e, sizden böyle bir gözlem alıyor olabilir arkadaşlar. Sizinle ilgili bir gözlemi olabilir. Ama evet bakın sizi aynı zamanda bir ikiz alevi olarak görüyor arkadaşlar. Yani o tutkuyu acaba o da hissediyor mu diye tabii ki kafasında sorguluyor olabilmekle birlikte çok büyük bir tutku hissediyor. Size her baktığında, sizi her düşündüğünde böyle genç, dinamik bir enerji görüyor. Tekrar ediyorum, böyle kapasitesi olan bir enerji görüyor vesaire, güzel, yakışıklı ama onunla ilgili tam olarak ne düşündüğünüzü çözemiyor.
Evet, Kupa Kraliçesi ile gerçek anlamda size dair yoğun duygularının olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kupa üçlüsü. Olmak istediği kişisiniz sanki. Belki de kalabalıklar içerisinde dikkatini çeken kişisiniz. Belki yine o kalabalıklar içerisinde duygusu olup da ama şu an için kendi içinde tutmayı tercih ettiği kişisiniz. Sizi aynı zamanda etrafınızdan kıskanıyor, bir şeylere alınıyor da olabilir arkadaşlar bu kişi. Ulaşılmaz görüyor olabilir. Hmm, yaralı. Bakın içinde bir çocuk var bu kişinin arkadaşlar ve yaralı bu kişi. Sanki içinde bir istek var sizinle ilgili ama işte ulaşamıyor. Belki de dediğim gibi hayatınızda biri olduğunu düşünüyor ve belki de gerçekten var. Kimileri özellikle bayağı bir ilişkiniz olup, geçmişiniz olup küs durumdaysanız bağışlamanıza, onu almanıza sanki ihtiyaç duyuyor gibi arkadaşlar. Bakın ya sizi stokluyor, yalan yanlış bilgilere ulaşıyor ve bir şeye kırılıyor, yaralanıyor ya da gerçekten laf taşıyan insanlar var ee, ve geçmişiniz varsa gerçekten size e, haksızlık yapmış olabilir ve şu an için onun pişmanlığını çekiyor olabilir. Yaraladığı enerjilerden dolayı bir daha size, sizin onu almayacağınızı düşünüyor olabilir arkadaşlar. Sizi hayal kırıklığına uğratmış olmanın vermiş olduğu durumla birlikte. Hayır, bir şekilde geçmişimizde yok diyorsanız, varsa da yoksa da aynı zamanda böyle sanki bir şeyleri işte ya gözlemliyor ya bir şey duyuyor ya stokluyor ve orada duydukları sebebiyle böyle bir yaralanıyor olabilir. Yani hayatınızda örnek veriyorum biri olduğu dedikodusunu duydu mesela, olmasa bile. Ve bakın size doğru gelmek ve bir şeyler yapabilmeyi çok riskli görüyor arkadaşlar. Ve o yüzden sizi böyle bir stoklama durumunda da açıkçası olduğunu söyleyebiliriz. Şansını denemek istiyor ama çok çok riskli görüyor. Değnek altılısı. Tılsım sekizlisi. Şimdi bir başarıyı hedefliyor bu kişi. Nasıl bir başarı bakalım.
Ha. Sanki nasıl bir şey arkadaşlar? Öyle bir yaratıcı bir fikir bularak size doğru öncü bir nitelikte gelerek bu ilişkiyle ilgili çaba sarf ederek bir şekilde başarıya ulaşmak istiyor. Hatta belki de kendisini değiştirerek. Yani belki dış görünüşünü değiştirerek, belki geçmişiniz varsa oradaki hatalarıyla ilgili kendini düzelterek, düzelttiğini de belki de size göstererek ya da ispat ederek. Daha öncesinden daha farklı bir enerjiyle gelip dikkatinizi çekebilmek ya da daha öncesinde olduğunuz durumu değiştirebilmek, iyileştirebilmek. Anlatabildim mi? Böyle bir öncü olarak buna cesaret ederek sanki gelebilmek istiyor gibi gözüküyor. Sanki azalan, dökülen, elinden avuçlarından kayan şeyi daha önceki metodlarından, yaklaşımından daha farklı bir yöntem izleyerek, kendini ya da değiştirerek o avucundan kaçmaması için, bakın arkadaş, avuçtan süzülen su, ellerinde avucunda tuttuğu somut bir şey. Bunu sanki somut bir şeye çevirebilme konusunda sizinle ilgili başarılı olabilmek istiyor gibi arkadaşlar. Havada kalmış. Bakın bu da belirsizlik. Aynı avuçlardan kayan şey gibi. Ve bakın burada ne diyor? Ay şu kartları bırakayım. Taşa oyulmak, taşa kazınmak gibi bir şeydir bu. Yani taş, yani onu somutlaştırmak anlamında bir e, deyim diyebiliriz. Sanki bu bütün havada asılı kalmış şeyleri bir değişiklik yaparak ya da öncü olarak ister tipinde, ister karakterinde, ister hatalarında sanki e, bir şeyler, yani aranızdaki enerjiyle ilgili başarıya ulaşmak ve belirsizliklerin ortadan kalktığı bir duruma sanki ilerlemek istiyor arkadaşlar. Ay ters. Şu an için aranızda evet bakın bir mesafe durumu söz konusu olabilir. Belki kimileri ister istemez uzak mesafe ilişkisi yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Kılıç onlusu şu an için daha böyle kendini güvende hissettiği, huzurda hissettiği, belki kimileri iş içinde uzak durmak zorunda olabilir. E, mecburen hani bir yandan da sizden de uzak durduğu bir süreç içerisinde olabilir bu kişi. Daha kendini güvende hissettiği, sakin hissettiği, e, bildik, tanıdık hissettiği enerjilerde şu an için e, kalıyor olabilir bu kişi arkadaşlar.
Evet, burada bakın bir geri çekiliş, bir keşiş, bir rahibe, biraz münzevi, biraz yüksek rahibe diyebiliriz arkadaşlar, bunu azize diyebiliriz. Böyle bir içsel bir yolculuk, böyle bir belki geçmişiniz varsa işte bunlardan hatalar çık, hatalarından dersler çıkardığı, yol aradığı bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Kendini geri çekerek, geride tutarak. Bakın bu kadar olabilir. Daha böyle bir huzurlu. Rahipler, rahibeleri de biliyorsunuz. Hayat işte ya da işte keşişler, o işte Tibet'te vesaire ne yaparlar? Bütün hayatın o koşuşturmacasından, hepsinden, hırslarından kendini geri çekerler. Orada işte ne bileyim yaratıcıya ulaşıyorum vesaire gibi e, takılırlar yani huzur vesaire. Bakın bu kişi şu an için öyle bir enerjide. Kendini güvende hissettiği bir geri çekilişte daha huzurlu hissettiği için. Çünkü önünüze gelmek, bu ilişkiyle ilgili adım atmak onu tedirgin ediyor olabilir. Ama bakın ne olursa olsun sizi bir o kişi olarak görüyor arkadaşlar. Ruh eşi, aranızda çok büyük bir bağ var. Çok derin bir bağ var ona göre. Ve bakın burada da rahiple rahibe de sırt sırta arkadaşlar. İkisi de aslında aynı şeyin e, enerjinin sanki dişil ve eril enerjileri gibi. Bakın burada da. Yani bu kişi ne kadar uzak olsa da şu anda ne kadar huzuru ya da tembelliği tercih ediyor olsa bile size karşı derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor. Evet. Savunmada kalmayı, kendini saklamayı daha doğrusu şu an için tercih ediyor olabilir. Bütün duygularını kendi içerisinde muhafaza ettiği, onlara hakim olduğu bir süreçte kalmayı tercih ediyor olabilir arkadaşlar. Evet. Bakın Kupa Kralı baba ve baba nedir biliyorsunuz? Sevecendir. Bakın çocuğuna sahip olur. Gerçek ve samimi duyguları vardır. Aynı zamanda da korumacıdır. Bu kişi şu an için sizinle ilgili evet duygularım var ama şu an için bu duygularla ilgili korumacı yaklaşmak istiyorum şeklinde bir hakimiyet kurmaya ihtiyaç duyan enerjisi var gibi arkadaşlar. Evet bakın bir maskenin arkasında sizinle ilgili duygularını şu an için saklamayı tercih ediyor gibi sevgili arkadaşlar. Evet, son karta çek bakalım. Bir de meleklerden sayı kartı çekeceğim.
Evet, bir sıcak bir soğuk. Ne yapacağını bilmiyor. Ne istediğini bilmiyor. Aslında duyguları var ama belki mantığına yatmıyor. Dolayısıyla inişli çıkışlı. İlk etaplarda demiştim ya, bir şeyi aslında istiyor ama çaba sarf etmek istemiyor. Alın size bir dondurma. Bir sıcak bir soğuk arkadaşlar. Böyle bir enerji de şu an için. Evet, bir bakalım melek sayılarından size bir mesaj çekelim. sekiz geldi arkadaşlar. Evet, şöyle önce göstereyim kartı. Denge diyor. sekiz denge ile alakalı. Sosyal çevrende olumlu bağlantılar kurmanın ve yeni insanlarla tanışmanın zamanı geldi. Bakın buradan şunu anlayın arkadaşlar. Bu kişiyi unut. Bu kişiyi kafandan çıkar. İlla deme. O tamamen senin özgür iradene kalmış ve geleceğine ne getireceğini kimse bilemez. Ama sadece bu kişiye takılı kalmak ki sosyalleşmek demek illa başka birine aşk konusunda şans vermen anlamına da gelmez. Ama kafanı dağıt. Yeni ortamlara gir. Arkadaş çevren bu kişiyle beraber mi? Sen de başka çevrelere gir. Kim bilir belki atıyorum kıymetini bilmesini sağlarsın. Kim bilir kendi kafanı dağıtmış olursun. Kendine hem bir kere yeni bir sosyal çevre edinmiş olursun. Sadece kendini bu kişiye bağlamamış olursun. Bu kişi de eğer aynı ortamda bulunma durumunuz varsa bu kişiyle sürekli nasıl olsa buralarda diye garanti alan bir enerjiye girmez. Anlatabildim mi? Dolayısıyla farklı sosyal çevreleri de deneyimlemen konusunda bir hobi bul, bir şey yap, yani herhangi bir şekilde kartlar sana özellikle bir tavsiyede bulunuyor. Bu e, hayatına senin denge getirecek diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.